Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Kaç gündür rahatsızım, video çekemedim ancak olaylar ve gündem insana hasta olma hakkı bile vermiyor. Ne yazık ki çok acı verici, çok yaralayıcı gelişmeler de yaşanıyor. Bugün Rojava'dan tahammül etmekte zorlandığımız, katlanmakta zorlandığımız yine ağır, yine acı, yine yaralayıcı bir haber geldi. Özgür basın çalışanlarından gazeteci meslektaşlarımız Nazım Daştan ve Cihan Bilgin Türkiye'nin SİHA saldırısında hayatlarını kaybettiler. Nazım'la Cihan uzunca bir süredir Rojava'da basın emekçisi olarak çalışıyor. Rojava'nın sesini, soluğunu tüm dünyaya duyurmaya çalışıyorlardı. Son günlerde de Kobani cephe hattında biliyorsunuz orada yoğun çatışmalar oldu. Karakozalak'ta, Tişrin Barajı etrafında, Kobani civarında. Orada cephe hattında görev yapıyor. Oradaki gelişmeleri özgür basın üzerinden dünyaya aktarmanın çabasını veriyorlardı. Bilinçli bir şekilde Türk devleti tarafından katledildiler. Bir Türk SİHA'sı onların hareket halindeki aracını vurdu ve araçtakiler Nazım Daştan ve Cihan Bilgin hayatlarını kaybettiler. Aracın şoförü de ağır yaralandı. Aslında söylenecek çok şey yok. Yani sözün bittiği de yerdeyiz. Çünkü zaten söylenmesi gerekeni ilk Kürt gazetecisi öldürüldüğünde söylemiştik. Cengiz Altın öldürüldüğünde, Ferhat Tepe öldürüldüğünde, Adnan Işık, Orhan Karaağar, Hafız Akdemir ve hepimizin üstadı, hocası Api Musa, Musa Anter öldürüldüğünde aslında söylenmesi gerekeni söylemiştik. En son yine yakın zamanda Süleymaniye'de yine Türk SİHA'sı tarafından katledilen Gülistan Tara ve Heru Bahaddin bu meslektaşlarımız da katledildiğinde daha ilk günlerden söylediğimiz şeyleri tekrar ettik, yine söyledik. Dolayısıyla bir şey söylemekten ziyade bu insanların, bu gazetecilerin, bu meslektaşlarımızın, bu Kürt yurtseverlerinin, bu yüksek ruhlu, bu yüce gönüllü insanların anılarına sahip çıkmak, onların mirasına sahip çıkmak ve onların sürdürdüğü kavgayı devam ettirmek daha doğru bir tutum, daha anlamlı, daha kararlı, daha ısrarlı bir duruş sergilenmesi onların en azından katledilmelerini bir parça da hafifletmiş oluyor. Uzun yıllardır zaten bu gelenek böyle geldi. Öldürülen her gazeteci arkadaşımızın arkasından onun yarım bıraktığı işi tamamlamaya çalışan yeni gazeteciler çıktı. Yeni gazeteciler omuzladı. Onlar ateşten gömleği giydiler. Bu böyle devam etti. otuz kırk yıldır böyle devam ediyor.
Onlarca Kürt gazetecisi öldürüldü, hala da öldürülüyor ama işte Kürtlerin sesini, soluğunu kesmek de mümkün olmuyor, olmayacak. Dolayısıyla Nazım'ın da Cihan'ın da anılarına sahip çıkmak için işimizi daha doğru, daha düzgün, daha hızlı, daha etkili bir biçimde yapmaktan başka da çaremiz yok. Çünkü bir yerde bu emekler, bu çabalar bir sonuç verecektir. Türkiye eğer Kürtleri karanlığa yeniden gömemiyor, bastıramıyor, çökertemiyorsa burada Kürt gazetecilerin, özgür basın çalışanlarının özellikle fedakarlıkları, emekleri, gösterdikleri direnç önemli bir yer tutuyor. Başından beri böyle oldu zaten. seksenlerden, doksanlardan günümüze kadar bu süreç böyle geldi. Zor dediğim gibi, yani ailesine, arkadaşlarına, basın çalışanlarına, özgür basın emekçilerine, Kürt halkına, hepimize aslında sabır diliyorum. Yani hepimizin başı sağ olsun. Zor, ağır bir saldırı, alçakça bir saldırı. Fakat dediğim gibi bu saldırılara cevap olmak için hepimizin yapmamız gerekenleri daha etkili, daha güçlü bir şekilde, daha kararlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bundan başka bir yol yok. Dolayısıyla Nazım'la Cihan Rojava'ya gönüllü gitmişlerdi. IŞİD'in Kobani'ye saldırdığı, Rojava'ya saldırdığı dönemde oralardaydılar. on yıldır, on yıl aşkın bir süredir <clears throat> bir savaş ülkesi haline gelmiş, ağır saldırılara maruz kalmış Rojava'da basın çalışmaları yürütüyorlardı. Dolayısıyla onların bıraktığı yerden devam etmek için de bugün yine ağır tehdit altında olan, geleceği karartılmak istenen, Kürtlerin kaderinin düğümlendiği Rojava'nın sesini, soluğunu daha çok, daha gür duyurmak için hepimizin yapması gerekenler vardır ve hepimiz e, Nazım ve Cihan'ın katledilmesinden sonra Rojava'ya daha çok ağırlık vermek, Rojava'yla daha çok e, dayanışma içinde, ilişki içinde olmak, onun sesini, soluğunu, oradaki gelişmeleri daha hızlı, daha etkili aktarmak gibi bir sorumlulukla da karşı karşıyayız. Türk devletine tabii ki şu döne döne anlattık, anlatmaya da devam edeceğiz. Sen Kürt gazetecileri öldürerek Kürtlerin sesini, soluğunu kesemezsin, Kürtleri karanlığa itemezsin. Nazımlar gider, Nazımlar gelir, Ferhatlar gitti, diğerleri geldi. Gülistanlar gider, Cihanlar gelir. Gelir yani Kürtler kırk milyon bir halktır ve kendi ülkelerinde özgürce, insanca yaşamak istiyorlar. Kürt medyası da bu mücadelenin önemli dinamiklerinden biridir ve o da bedel vere vere bu mücadelede ilerlemeyi sürdürüyor, ilerlemeye de devam edecektir. E, Nazım'la Cihan anıları önünde saygıyla eğiliyorum. E, onların dediğim gibi kalemleri yerde kalmayacak, onların çabaları devam edecek. Biz de elimizden geldiğince, karınca kadarınca onların yarım bıraktıkları işi yapmaya devam edecek. Rojava'yla dayanışmayı, Rojava'nın sesini duyurmayı, bu çabaları elbette eskisinden daha fazla, daha kararlı, daha yaratıcı, daha etkin bir biçimde sürdüreceğiz. Maalesef öyle.
Dediğim gibi anıları önünde saygıyla eğiliyorum. Çok zor ve böyle bazı arkadaşlarla, eski gazeteci arkadaşlarla da konuştuk. Hepimizin bir parça dediğim gibi kaldırmakta zorlandığı bir şey. Böyle bir süreçlerde konuşmak da çok doğru da olmuyor. İnsanın içinden de gelmiyor ama dediğim gibi karşıda bir düşman gerçekliği olduğu için, Kürtlere böyle hastalık derecesinde düşmanlık yapan bir devlet gerçeği olduğu için çıkıp bu cinayetleri, bu katliamları onun suratına vurmak ve yola devam ediyoruz diye haykırmak da gerekiyor. Bu video biraz da onun içindir. Nazım'la Cihan'ın anısına saygının gereği içindir. Rojava'da da önemli gelişmeler oluyor. Rojava önemli bir gündem maddesi olarak aslında uluslararası toplumda da çok yoğun tartışılıyor. Medyada bununla ilgili neredeyse her gün birçok haber, yorum, söyleşi çıkıyor. Açıklamalar peş peşe geliyor. Pentagon'dan çok önemli açıklamalar geldi. Pentagon, S D G ile ilişkileri yeni dönemde sürdüreceğiz diyor. Kararlı görünüyor. Pentagon, Rojava'daki asker sayısının da iki katına çıkarıldığını söyledi dün. iki bine yakın Amerikan askeri var. Onlar geçici görev için gittiler ama şu anda Suriye'de, Rojava'da dokuz yüz değil iki bin askerimiz var dedi Pentagon sözcüsü Tümgeneral Ryder. Pentagon her soruya karşılık olarak da S D G ile ilişkilerin, S D G ile ortaklığın devam edeceği mesajını veriyor. Aynı mesajı CENTCOM da veriyor. Aynı mesajı Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı da veriyor. Bakanlıktan da peş peşe birkaç gün içerisinde açıklamalar geldi. Amerika'dan gelen açıklamalar önemli. Senatörlerden de sert açıklamalar var. Senatörler, özellikle Kennedy'nin açıklaması çok önemliydi. Erdoğan'a uyarı yapıyordu. Erdoğan bu Kürtleri rahat bırak artık yeter diyordu. Böyle bir e, konjonktürde elbette Amerika'dan, uluslararası toplumdan, Avrupa ülkelerinden, Almanya Dışişleri Bakanı'ndan, Fransa'nın Dışişleri Bakanı'ndan, Hollanda'dan gelen, Hollanda Parlamentosu'ndan gelen mesajlar da çok önemliydi. Fransa e, ve Almanya açık bir biçimde Kürtlerin dışlanmaması gerektiğini ve Kürtlere dönük saldırıların engellenmesi gerektiğini söylüyorlar. Fransa bu konuda Suriye konulu bir uluslararası toplantıya da ev sahipliği ve öncülük yapacağını söylüyor. Bunlar önemli. Yani uluslararası toplum Kürtlerin, Rojava'nın e, IŞİD'le mücadelesine çok da kayıtsız kalmıyor. Gerçekten yani sivil toplumdan, demokratik toplum kurumlarından çok güçlü dayanışma sesleri geliyor ama bu uluslararası demokratik toplumun tepkileri e, çeşitli Avrupa Birliği ülkelerini, hükümetlerini de etkiliyor. Dünyanın değişik yerlerindeki ülkelerden de bu yönde çağrılar geliyor. Fakat Türkiye Cumhuriyeti Devleti de e, Colani üzerinden, H T Ş üzerinden e, elde ettiği bu fırsatı sonuna kadar da kullanmak istiyor. Ve Kürtlere dediğim gibi hastalık derecesinde bir düşmanlıkla saldırıyor, dayatmalarda bulunuyor.
Erdoğan bugün açıklamasında Colani'ye artık Sayın Colani diyordu. Erdoğan bugün Mısır'dan dönerken gazetecilere açıklama yaptı. Aynen şöyle diyor, diyor biz kendi devlet tecrübemizi Suriye'ye aktaracağız. Bir devletin nasıl şekilleneceği, nasıl kurulacağı, ilişkilerinin nasıl yürütüleceği konusunda onlara yardım edeceğiz diyor. Onlara bir anayasa hazırlanmaları konusunda da katkıda bulunacağız diyor. Bir devleti yaratmanın temel dinamiği anayasadır diyor. Erdoğan Türkiye'de anayasa almış ayaklarının altına çiğniyor. Colani'ye de anayasa yapacağını söylüyor. Kendi tecrübesini Colani'ye aktaracağını söylüyor ve Colani'ye dediğim gibi Sayın Colani diye hitap ediyor ve Erdoğan diyor ki Batı ülkeleri ve İslam ülkelerinin Colani ile irtibat kurmaları beni çok sevindiriyor diyor. Önemli, anlamlı. Erdoğan'ın Dışişleri Bakanı da aynen şunu söylüyor. Hakan Fidan da diyor ki biz S D G ile ilgili gelişmeleri, S D G'nin tasfiye edilmesi, çökertilmesi, Suriye'nin genelinde egemenliğini Şam'ın sağlaması için gereken görevi yapmasını H T Ş'den bekliyoruz. Bu işi H T Ş'ye havale ediyoruz diyor açıkça bir biçimde. H T Ş gelsin, S D G ile savaşsın, onları tasfiye etsin, bize destek sunalım babında bir açıklama yaptı. Öyle anlaşılıyor. Bu konuda H T Ş'yi de harekete geçirecekler. Zaten H T Ş ile başından beri biliyorsunuz, ta İdlib'den beri, öncesinden beri ilişkileri var. Türkiye bu cihadist güçlerin bölgedeki en büyük hamisi, koruyucusu ve şimdi işte bunu da dünyaya bir biçimde kabul ettirdiler. O da dünyanın ayıbı olsun. Şimdi Hakan Fidan diyor ki S D G ile ilgili meselede birinci derecede sorumlu H T Ş'dir, Şam'dır diyor. Onlar harekete geçmesini bekliyoruz. Onlar harekete geçerse biz destek vereceğiz. Harekete geçmezseler biz harekete geçeriz diyorlar. Bu konuda H T Ş'de de bir hareketlenme var. H T Ş'nin lideri Colani dün Türkiye'nin sevk ve idare ettiği bu Suriye Milli Ordusu adı verilen cihadist güçlerin komutanlarıyla görüştü Şam'da. Önemli bir toplantı yaptılar. Öyle anlaşılıyor ki bu Suriye Milli Ordusu adı verilen cihadist güçlerle H T Ş Kürtlere karşı bir plan üzerinde çalışıyorlar. Türkiye'nin temel talebinin de bu olduğu anlaşılıyor. Türkiye'nin resmi yetkilileri de bunu söylüyorlar. Dolayısıyla dün Şam'da yapılan görüşme önemliydi. Ee, Türkiye bu İttihat Terakki geleneği olarak da ve şey maşa kullanmayı, tetikçi kullanmayı iyi biliyor. Ermeni soykırımında, Asuri Süryani soykırımında cezaevlerindeki katilleri, tecavüzcüleri, hırsızları e, çıkardılar. Onları silahlandırdılar. Masum Ermenilere, Rumlara, Asuri Süryanilere karşı kullandılar. Şimdi bu e, işte e, zeytin ağaçlarını bile kesen, baş kesen, insan kaçıran, fidye alan bu çeteleri Kürtlerin üzerine doğru sürüyor. Kendi güçlerini geride tutarak, işlerinde kendi özel kuvvetleri var ama şimdi Suriye Milli Ordusu adını verdiği bu cihadist güçlerle ve H T Ş ile e, Rojava üzerine askeri e, işgal seferleri düzenlemeye çalışıyor. Güçlerini de oraya yığmış. Onları da önemli ölçüde zaten silahlandırmış, hazır hale getirmiş. Fakat işte burada Diplomaside de önemli gelişmeler var. Yoğun trafik de var. Aslında bu yoğun trafik sayesinde S D G'den de çok önemli açıklamalar geldi. S D G'nin Genel Komutanı Mazlum Kobani dün bir açıklama yaptı. Dedi ki, IŞİD'le mücadelede Orta Doğu'nun çeşitli ülkelerinden Rojava'ya gelmiş, bizimle beraber savaşmış, Suriyeli olmayan, Rojavalı olmayan savaşçılar aslında Türkiye ile bir anlaşma yaparsak, bir ateşkes anlaşması sağlarsak buradan gidebilirler dedi. Yani aslında Mazlum Kobani açık bir biçimde, hani Türkiye hep dayatıyor ya P K K'liler, Suriye'deki, Rojava'daki P K K'liler gitsinler, Rojavalı olmayan yöneticiler orayı terk etsinler diye dayatmalarda bulunuyor. Mazlum Kobani aslında Amerika'nın arabuluculuğunda bir de Amerika medyasına da konuşur, konuşarak bir ateşkes olursa dedi, Suriyeli olmayan savaşçılar başları dik bir şekilde, bunu da özellikle altını çizerek söyledi, E, e, geri dönebilirler dedi. Yani bu konuda bir pazarlık kapısını açık bıraktı. Daha önce de Kobani'de silahtan arındırılmış bir bölge olabilir. Bunu da Türkiye ile konuşabiliriz Amerika'nın gözetiminde. Sadece asayişin, iç güvenlik güçlerinin, polisin kalacağı, S D G güçlerinin geri çekileceği bir silahtan arınmış bölge de olabilir dedi. S D G'nin iki tane önemli açılımı geldi. Fakat öyle anlaşılıyor ki Türkiye bunların hiçbirini kabul etmiyor. Türkiye S D G'nin kendini feshetmesini ve yeni Suriye ordusuna katılmasını istiyor. Yeni Suriye ordusu dedikleri de H T Ş ve bu Suriye Milli Ordusu adını verdikleri cihadist güçler. Onlara katılmasını istiyor. Özerk yönetimin feshedilmesini istiyor. İşte onların deyimiyle oradaki P K K'lilerin çıkmasını istiyor. İstiyor da istiyor yani Türkiye ağır dayatmalarda bulunuyor. Dolayısıyla bunların da bugün e, kabul edilemeyeceği anlaşılıyor. Yani Rojava Özerk Yönetimi, evet bu anlaşmalar yapılırsa işte Suriyeli olmayan savaşçılar geri gidebilir, bir e, silahtan arındırılmış güvenlik bölgesi oluşturulabilir diyor ancak e, onların da temel talebi öz savunmaya dayalı özellik, özerk yönetimin korunmasıdır. Türkiye de bunu istemiyor. Kürt özerk yönetiminin ortadan kaldırılması konusunda Amerika'ya dayatmalarda bulunuyor. Avrupa ile diplomatik temaslarını sürdürüyor. Erdoğan Macron'u arıyor. Erdoğan Almanya Başbakanı ile görüşüyor. Erdoğan e, Avrupa'nın çeşitli liderleriyle, Avrupa Konseyi Başkanı Ursula von Leyen'le görüşüyor. Bütün bunlar da Suriye'nin toprak bütünlüğü dedikleri şey aslında Rojava'nın şimdi özerk statüsünün ortadan kaldırılması meselesi. O konuda dayatmalarda bulunuyorlar. Amerika'nın da şimdiye kadarki tavrı gerçekten olumluydu. Amerika ve Fransa özellikle bu konuda bir e, direnç gösterdiler. Fransa'dan gelen açıklamalar, dediğim gibi Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen açıklamalar önemliydi. Bugün de Almanya'nın Dışişleri Bakanı Baerbock gitti Türkiye'ye. Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşecek. Alman medyasının verdiği haberlere göre E, Almanya Dışişleri Bakanı Türkiye'ye sekiz maddelik bir Suriye planıyla gidiyor. Suriye'de yeni yapılanmanın nasıl olması e, gerektiğiyle ilgili basına sızdığı kadarıyla Kürtlerin dışlanmaması konusu da bir madde olarak orada yer alıyor. Saldırıların engellenmesi, Kürtlerin dışlanmaması, yeni Suriye yönetimine katılması konusunda Avrupa Birliği'nin aslında Almanya'nın öncülük ettiği Avrupa Birliği zirvesi de vardı zaten. Yeni bitti. Belki o zirveden çıkan kararlar ekseninde Alman diplomasisinin hazırladığı sekiz maddelik Suriye yol haritası da önemliydi. Türklerin bunu kabul edip etmeyeceğini bilmiyoruz ama Türklere dönük olarak bir e, abluka var. Yani Batı ülkelerinden dediğim gibi uluslararası demokratik toplumun da katkılarıyla ve tepkileriyle oluşan bir e, Kürt duyarlılığı, en azından Rojava Özerk Yönetimi ile ilgili bir duyarlılık var. Fakat bütün bunların Türkiye'nin oraya dönük olarak bu çetelerle birlikte askeri saldırılar, yeni işgal girişimlerini engelleyip engellemeyeceği hala bilinmiyor. Diplomaside masada görüşmeler devam ediyor. Belki bir süre daha devam eder. Ancak yarın önemli bir toplantı daha var şeyde, e, Kamışlı'da. E, Kürtler e, son bir kez toplanacaklar, bir karar alacaklar. R S K ile ilgili sıkıntılar vardı. Yarın aşılabileceği umut ediliyor. Umarım olur. Kürtler Şam'a bir heyet halinde gitmek istiyorlar. Şimdiye kadar H T Ş'den onlara dönük bir davet de gelmedi. Salih Müslim açıkladı. P Y D Başkanlık Konseyi eş başkanı Salih Müslim dedi ki H T Ş ile bir diyalogumuz yok. Kürtler bir diyalog istiyorlar ama H T Ş bu diyaloğu açık görünmüyor. E, Mazlum Kobani de, S D K Genel Komutanı Mazlum Kobani de açıkladı. O da dedi ki H T Ş ile siyasi bir diyalogumuz yok. Doğrusunu isterseniz olmasını isterdik ama H T Ş yanaşmıyor dedi. Yine aynı şekilde H T Ş ile sadece güvenlik askeri noktalarda sınırlı bir iletişimin olduğunu söyledi. Şam'a gitmek istiyorlar. Şam'da bir görüşme yapmak istiyorlar. Bir heyet belirlemek istiyorlar. Yarın Rojava'da bununla ilgili de bir toplantı var. E, toplantıya bütün Kürtleri, Suriye Kürtlerini temsilen ortak bir heyetin gönderilmesi e, talebiyle gidiliyor. Gündem odur. O gündem etrafında öyle zannediyorum. Yarın olumlu bir sonuç çıkacaktır. Kürtler e, bir heyet oluşturacaklardır. Bütün Kürtlerin iradesini temsil eden ortak bir heyetle Şam'ın karşısına çıkacaklardır. Ama esas olarak pazarlıklar sürüyor. Amerika ile Türkiye arasında sürüyor. Her ne kadar Türkiye Amerika'dan gelen açıklamaları reddediyorsa da Amerikalıların dili sürçüyor. Bizim böyle ateşkes anlaşmaları, bizim böyle diplomatik görüşmelerimiz yok diyorlarsa onlar da görüşmelerin içindedirler. Askeri tehdidi de kullanarak Kürtleri biraz zorlayarak aslında sonuç almak istiyorlar. İşte bu anlamda bu diplomatik görüşmelerin nasıl sonuç vereceği belli değil. Fakat Kürtler bugün itibariyle Türkiye'nin taleplerini kabul etmek istemiyorlar, reddediyorlar. Çünkü dediğim gibi Türkiye'nin yeni dayattığı talepler kabul edilebilir talepler değil. S D G'nin, H T Ş'nin liderlik yapacağı Suriye Milli Ordusu'nun başında olacağı bir orduya katılması, kendini feshetmesi mümkün değil. Yine özerk yönetimin kendini feshetmesi mümkün değil.
Dolayısıyla bu yirmi Ocak'a kadar olan süre kritik. Trump koltuğa oturuncaya kadar böyle bu tür gelgitler, bir yandan çatışmalı süreçler, önde yandan, öte yandan diplomatik görüşmeler devam edecek ve kritik bir süreç yaşanıyor. Bu sürecin sonunda dediğim gibi Rojava bunu atlatabilirse Kürtlerin de Rojava'nın da önü açık olacak. Dolayısıyla Rojava önemli. Hepimizin kaderinin kilitlendiği bir yer. Çok ağır bedeller ödeniyor. Öldürülen gazeteci arkadaşlarımız da Nazım da Cihan da bugün bu bedellerin en ağırını hayatlarıyla ödediler. Dolayısıyla Rojava'nın yanında, Rojava ile birlikte, Rojava ile dayanışma içinde olmak bugünden itibaren daha ağır bir sorumluluk haline geldi. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.